Kalbi o suya dayananın kalbi her şeye dayanır.
Geçin şu kenara, giriş yap.
Bunun hikayesi ki anlamadım ben bunun hikayesi ne?
Hiçbir fikrimiz yok.
Olsun, anlat anlat.
Ya üf, bu ne ya?
Şu an Titanic'teki e, güverte çalışanlarıyız.
Geç şuraya da anlat. Hayır.
Hikayesi ne ki?
Hikayesini salla işte.
Dın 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 dın. Buraya Kova Prostat müziği koy.
Tamam.
Evet. Bu bugün sizlerle deniz altı.
<laughs> Buraya Prostat müziği koy.
Ben Nova Prospekt'te başlıyor böyle. Dın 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 diye.
Dur, arkanı dön tekrar yap. Arkanı dön tekrar yap.
Kova Prostat'ta tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kova Prostat'tan Francisco yani Francisco. Yanımdaki Windows yani Windows, kameramızda da Oscar falan yani Windows. Bugün sizlerle deniz altındayız. Bu deniz altında cin varmış, bize öyle dendi. Biz de e, içeri girmek için bu denizaltı kıyafetlerini giydik inansınlar diye. Evet, şu an gezeceğiz ve cini bulacağız ve inşallah cini öldüreceğiz.
Evet, bakın burada Cin'in küçük bir minyatürü var, gözleri yanıp sönüyor. Niye açtın oğlum?
Lan
Patlarsa? Patlar mı acaba?
Ya, pat, ne patlayacak?
Gaz çıkıyor. Bu kamera hareket mi ediyor lan?
İletişim odasına gir.
Kamera hareket mi etti? Evet, hareket ediyor. Kaçın.
Bu ne
Yalnız bizim ışığa ihtiyacımız, bu çubuğa ihtiyacımız yok.
ya?
Kendi ışığımız var.
Ya, bir çevirince keşke şey olmasa amına koyayım. Blur olmasa.
Doğru lan, bizim kendi ışığımız var. Amuk oyunu. Ama bu daha güzel aydın.
Gözümüzden ışık çıkmıyoruz. Oo, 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 oo. Kırmızı bir şey vardı, görmediniz mi?
Hayır. Ama bir şey kükredi onun. Niye ben topal gibi yürüyorum?
Ben de lan var şu an.
Open hatches.
Abi labirent gene ya.
Ha, burada bir şey yazıyor. Gel gel. Bunu oku. Mert. Oku hikayeyi. Hayır, bunu oku.
Lan ne yaptın? Buradan.
Ne yaptın zamanınıza koyayım. Ananızı sikeyim. Ananızı sikeyim, ne yaptınız?
Neye bastın lan?
Tunan neye bastın?
Bastım.
Düğmeye bastım.
Evet arkadaşlar, orospu çocukları tarafından <laughs> etrafımız çevrilmiş durum.
Niye mal? Bu.
Bir şey yaptım. Düzeldi.
Kendi kendine düzeldi.
Ne basmış?
Hayır, bir şeye bas, düzeldi. Oku bunu.
Tamam, diyor ki sonunda Atlantik Okyanusu'na geldik. Çok uzun ve yorucu bir hikayeydi. Ee, hazırlanmayı başardık. Ee, son son noktamız burada ne yazıyor burada? Ha, son noktamıza gitmek son noktamıza gitmek için hazırlandık. Ee, bu small küçük limitlerle ve verilen zaman zamanla kıyasla sadece sadece dört kişi gönderdiğimiz dört kişi uzun zamandır gelmedi. Ee, onlar gelene kadar gitmeyeceğiz buradan.
Bunu açayım mı?
Hı hı.
O zaman gidiyoruz.
Hadi gidelim. Şey bul diyor kanka, bunu.
Aa, buralar açıldı. Buralar açılmış.
Ha, bu şifre mi istiyor lan bu?
Hayır, buraya basınca ora tahtalar kırıldı.
Cennet tahtaları kırdık arkadaşlar. Bu kırmızı nokta ne?
Aha.
Şimdi,
Lan çalışmıyormuş ya.
bir dakika, bu kırmızı nokta bizim olduğumuz yer büyük ihtimalle.
Gidin bakayım.
Aha.
Hareket etmiyoruz oğlum biz giderken.
Ha, İlk önce sağa gidelim çünkü sağdaki yer en yakın yer. Sağ. Aha,
Crowbar.
Ha, crowbar mı var orada?
crowbar.
Kim aldı?
Obtained crowbar. Herkes aldı.
Bana gelmedi.
Ama gelmedi.
Ne oluyor lan?
O ne lan?
Hangi öç vurdu? Crowbar'ı kim aldı?
Oğlum bende Obtained Crowbar diyor. Sizde diyor mu öyle bir şey?
Hayır.
Ne dedi? Yok.
Ha, kontrol odasını aç diyor sol üstte objektif olarak. Kontrol odası neresi?
Tamam sol. Gel bakayım bakayım map'ten bakalım. Solda ne var? Tamam.
Ha önce crowbar'ı aldık. Bak.
Lan aşağı gidelim önce aşağıdaki yere gidelim.
Kon- Kontrol odasını açacağız.
Yani şu sola mı? Tamam orayı açmak için bir şey daha yapmamız lazım.
Bir şey...
Galiba ooo.
Birisi adım attı az önce. Kim attı? Tak diye ses geldi. Zehirliyor mu bu? Ne yapıyor?
Boru at.
Hiçbir şey yapmıyor.
Kırmızıydı deminki gaz.
Lan!
O yüzden.
Meşalem söndü. Ha, geri yandı.
Al lan oğlum E'ye niye bastın?
Ne bileyim, basıyor.
Kırıyorsun ama.
Bir saniye beklesenize. Bir dakika. Tamam devam.
Kırmızı ışık yanıyor önümüzde. Ses de geliyor.
Nerede?
Arkanızda orada ses geliyor.
Hmm.
Oh ne olmuş burada?
Aman Allah'ım.
Hikmet!
Aman Allah'ım.
Hikmet. Hikmet. Derle getirmişler, götünü bacağına sokmuşlar.
Ha!
Ne oldu lan?
Fatih!
Nerede?
Fatih ne yapıyorsun?
Fatih.
Hayır!
Hayır Fatih. Şerefsiz Fatih'i geri ver. Hayır Fatih'in götü bacağı kopmuş.
Fatih! Ay
Fatih. Aa, bu mu kopartmış lan? Sen kimsin lan? Götünü sokarım çubuğu. Hem de ateşli ateşli. Bu niye kırılmıyor? Lan! Ne öyle lan?
Ne oldu?
Burada kırmızı ışık yandı az önce.
Acaba kod olabilir mi? Tık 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 tık. Evet.
Geri döneceğiz galiba. Selamünaleyküm.
Kontrol room burasıymış zaten. Gelin.
Beni bekleyin lan. Lan beni bekleyin, tek bırakmayın beni arkada.
Mervan birazcık odayı çeksin.
Odayı çeksin diyor. Göt lalesine bak, beni odada tek bıraktı.
Fatih ile Hikmet öldü. Murat'ı da bulmamız lazım.
Fatih'le Hikmet'i de amına koymuşlar. Murat. Nereye gidiyorsun? Ha?
Burada bir tane dolar var ya. Eh, olmuyor.
Escape pod.
Bu tarafa.
Ayin yapıyormuş gibi elimizde çubukla koşuyoruz amına koyayım. Bu ne?
Hayır!
Hayır!
Yaşadı!
Hayır!
Murat!
Tuna, Mert.
Hayır! Dışarı içeride kaldım!
Lan.
Mert. Mert öldürüyorlar.
Hayır!
Hadi gel geri dönelim. Mert Allah kurtarsın.
Şu an bir şey olmuyor.
Biri geliyor. Biri yürüyordu.
Hayır, burada birileri var. Bir daha. Oo! Burada dört tane ceset vardı.
Evet evet. Sonunda bilgisayar. Ben oynayacağım.
Gün
Benim sıram. Bu ne? The vent in the punk holds what you see.
Commander Go üç üç tane engineer'ı engineer'ı
Aa, şifre istiyor. Şifre istiyor.
Hani?
Bak.
Ha.
Kanka burada cin görmüşler.
Çık lan. Lan çek.
Kanka burada cin görmüşler. Yalnız değiliz bence diyor.
Cin mi görmüşler? Hani nerede?
Aha.
Şifre ne kanki?
Lan aşağıdaki butona bastın mı?
Basılmıyor lan. Ulan çubuğum su.
The vent in the bunk holds what you seek.
Bu banktaki havalandırmak lazım ya. Peki bu ne istiyor?
Şifre istiyor.
Şifre. Bu ekranda bir şey var.
Bakın Morse olabilir mi bunlar?
Ben öyle dedim ya demin.
Hmm.
Ben oraya nasıl çıktım?
Hadi gidelim.
Havada duruyor pezevenk.
Hayır yok. Buna basınca oluyor galiba. Yok.
Hayır, oraya basınca değil oğlum. Rastgele bir zamanda çıkıyor.
İlginç hissettiriyor.
O kenarda ayin yapan gerizekalı kim?
Peki bu oyun istiyor lan.
Benim.
Burası güvenlik odasıymış. Gel Mert gel.
Bir dakika.
Bu gerizekalı ne yapıyor? Bu kim? Eee cin var.
Oğlum beni yaklasana şerefsizler.
Gelsene gerizekalı.
Bırak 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 gidelim. Bırak gidelim. O hile yapmaya çalışıyor.
İbne. Lan beni bekleyin. Hep aynı yere niye gidiyoruz oğlum? Başka yere gidelim. Ha bura mı açıldı?
Nefes atacağım ben.
Burası zaten oradan geldi.
Tam doğru diyelim.
Lan Hikmet'in parçaları burada hala.
Murat lan.
Murat'ın parçaları işte.
Yok, Fatih, Fatih lan.
Mal hikmet o
Fatih lan Murat'ı arıyoruz biz, doğru. Biz nereye gidiyoruz ayıptır sorması?
Geldiğimiz yere geri dönüyoruz.
Ben kayboldum. Ben birini takip ediyorum ama. Ha.
Ya aşağı gittik. Yukarıdan geldik zaten.
Mert neredesin lan, burada yer var.
Dur. Gelin gelin. Burası.
Aa burası açılmış. Aa yerde bir şey var.
The engineers we blocked all communication to headquarters.
Aa Mert'in Hikmet'in şapkası.
Hardly any of us made it out.
Aa burada cin oyuncağı var ya amına koyayım.
Trace of carbon dioxide.
Bunu öldüremiyoruz mu?
Abi şey
Gir.
yüz ellinci gün. Engineer'lar ölmüş.
Killed too much already.
Communication'ı kaybetmişler.
I don't know how many of them beneath us.
Ee, sadece birkaç, neredeyse hiçbirimiz çıkamadı hayatta, hayatta olarak kaçamadık diyor.
All I know is more That man left fine, but I don't know.
Karbon, Bodrum'da karbondioksit leak'ıyla yapmış diyor. Ve gaz maskesi de yok, kırılmış.
Ses geliyor amına koyayım, gidelim hadi.
Ve çok fazla çektik karbondioksit içimize diyor. Ve onlardan hangisi alt, kaç tanesi altımızda olduğunu bilmiyorum diyor. Ama en azından bir tane orada olduğunu biliyorum diyor.
Hadi gelin.
Cinlerden bir tanesi altımızdaymış arkadaşlar.
Aa, Nuri beni yiyor. Ha.
Oturun. Otursana mal.
Bakma zaten şerefsiz.
Otursana mal.
Mal yer mi kaldı?
Ya var, sağ sağımda da var.
Var şurada solda.
Sağ solda var.
Tutulmuyor. Aa,
Lan havaya oturdu.
<laughs> Gökyüzüne oturdu pezevenk.
Nasıl oturuyorsun oğlum oraya?
aa. <laughs>
Lan.
Aa.
Aa canavar. Cin.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Çıkamıyoruz. Beni sinematiği aldı.
Yukarı çıkamıyoruz.
Bak.
Aa! Altta asansör.
Ne oluyor?
Asansör kırıldı, yere düştük.
Lan suya düşüyoruz.
Daha aşağı iniyoruz. Lan daha da aşağı iniyoruz.
Lan götüm odun girdi, kalkamıyorum. Yardım edin. Lan kalkamıyorum.
Lan lan.
Heh, kalktım. Canım gitti lan.
Abi gene su. Yok.
Hayır bu kan. Mert'in kanı. Hay pardon, Hikmet'in kanı.
Moved. Taşınmış. Hareket etmiş. Ne?
Neredesiniz? Karşıda kapı var.
Aa, düğme.
Evet.
Bastım, düğmeye bastım.
Kapıyı açacağız büyük ihtimal eyle. Lan bu ne biçim bok bu?
Lan canım azaldı.
Benim de azaldı.
Ya, ya karbondioksit var çünkü burada.
Wire cutter.
Benim ilk başta azaldı.
Kablo kesici. Hemen kablo kesici bulmamız lazım o zaman.
Koşamıyoruz ki hemen nasıl bulalım?
Aa,
Ya amına sikerim senin, git şuradan.
bunları tıklayabiliyoruz lan.
Tıklayabiliyoruz mu?
Nasıl?
Aa, bunları tıklayıp alabiliyoruz.
Ay amına koyayım, bir sürü gördük. Hepsini toplarız bir dahakine.
Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Ugadamera, ugadamera, ugadamera. Böyle şarkı söylersek bize gelmezler.
Biz oğlum bizde crowbar var.
Biz malız bence.
Allah Allah.
Kullanmayı bilmiyoruz Chrome'ları.
Hayatımda hiç crowbar kullanmadım ben şimdi.
Kesinlikle. Bu adamlar Half-Life bile oynamamış.
Harbi.
Amık cahilleri. Çünkü o zaman Half-Life yoktu lan.
Gerçekten.
Doğru. Ugadamera, Ugadamera.
Bir şey yok burada.
Neredesin? Cin bebeği yok mu burada? Şu an şu önümüzde giden kimse onu bir yakaladığını düşünsene pat diye. Ananı sikeyim.
Benim.
Olur.
<laughs> Tuna'nın pat diye yakalıyor birisi.
O, o.
Aa kırmızı.
Değil mi?
Hadi basalım.
Aa, activate.
Ne olabilir ki?
Ama burada Fatih'in parçaları.
Görebilir kaçıyor, görebilir kaçıyor.
Lan Hikmet.
Hayır.
It can see. Ne?
Sen
It can
Sen görebilir.
gör seni seni gördü koş dedi diyor galiba.
see run. Hayır, seni seni görebilir koş.
Koşamıyoruz.
Seni görebilir kaç. Ha.
Bundan sonra ölürsek ben bir daha girmem lazım.
Ben de girmem oğlum.
Oğlum bir saattir şu parkuru yapma şeyi yapmaya çalışıyoruz. Labirent tamam, beynim eridi.
yirmi dakikada bitiriyor, on dakikada bitiriyor.
Kanki şu an oyunu elli sekiz dakikadır oynuyoruz.
Bir
elli sekiz dakikadır videodayım yani.
Oo.
o yirmi gigabayt video kaydı temiz.
Hay aman koyayım.
Kanka video on yirmi dakika falan olacak ama <laughs> video bir kaydı bir saat.
Burayı kesince zaten video on beş dakikaya falan düşer ki. Başını göstereceğim öyle, ya hızlandırıp gösteririm ya da bir şey amına koyayım.
Hızlandırmam bile on dakika falan şu oğlum.
Aa, dur bir dakika tamam. Buradan geldik. Şuraya gidersek bulaşıyoruz bu sefer galiba.
Bu ne?
İnşallah.
Böyle canavardan kurtulma sistemi olsa bacağını falan çıksa böyle space basar böyle bir çok hızlı kaçabilsen mi?
Ee...
Bu taraf.
Otobüsten falan da.
Bu taraf.
Ah, ah, ah geldik geri geldik.
Sonunda, sonunda.
Let's go!
Yes. Let's go.
Oh.
Allah'ım kurtulduk.
Nefret ettim abi. Canavarla bir kere bile karşılaşmadan bitirdik burayı.
Aa, çok iyi ya.
İnşallah Bülent değil. Kova Prostat ailesi bak bir buçuk saattir çıkışı arıyoruz, lütfen bir like atın.
Canavar geliyor.
Geldi. Bir ses geldi.
Canavar geliyor.
Ananı s-
Geliyor lan! Anasını.
Canavar geliyor.
Geliyor. Ananı avradını. Ölürsek burada söverim. Ananı avradını geliyor. Orospu çocuğu siktir git.
Öylemeyiz, öylemeyiz. Aa çok iyi.
Ananı avradını.
Ananı sikeyim.
Öldürme lütfen öldürme.
Allah'ım ne olur ya Rabbim. Bir saattir bu parkura uğraşıyoruz.
Allah'ım.
Allah'ım.
Canavarla karşılaşmadık dedim anda arkamıza belirdi orospu çocuğu.
Allah'ım acı Allah'ım Allah'ım acı.
Kestirme kullanın. Kestirme kullanın. Hızlı dönüş yapın şuradan.
Allah'ım acı bize Allah'ım.
Allah'ım, Allah'ım Mert öldür bizi, alma Allah'ım.
Çıkma sokak. Ananı sikeyim.
Işık oldu, ışık oldu, ışık oldu.
Allah'ım.
Hareket. Arkamda.
Ah.
Mal lan bu.
Uh.
Uç seni, orospu çocuğu seni. Bilgisayar
Geri zekalı.
Kapıyı.
duruyorum burada. Orospu çocuğu. Ee, siker böyle.
Korktum amına koyayım.
O bile kulağının arkasından geliyor tam böyle kulak takınca.
Allah. Oh geri geldik.
Normal yere döndük sonunda.
Geri geldik, geri geldik. Çıkın çıkın şuradan.
Az dur canavar.
Allah aşkına. Abi bizim Cutwire Wire Cutter bulmamız lazımdı.
Bulamadım. Bana bir şey bir şey alma. Nereye gidiyorsun sen?
Bilmiyorum.
Ne oluyor lan?
Benim işim.
Bir şey yürüyor burada.
Oğlum wire... Oğlum biz nasıl geçeceğiz buradan? Wire Cutter'ın... Aa burada yol var.
Aa, bir şey bana vurdu.
Ne?
Aa!
Yol.
Lan! <laughs> Kesin karbondioksit yine.
Yol. Geçemiyoruz amına koyayım. Abi bizim wire cutter'ımız yok. Ne yapacağız?
Yakalım.
E, e, yan. Orospu çocuğu yan. Düğmeye bastık mı? Ha.
Ha. Ha escape podlara gideceğiz.
Bana vuruyor bir şey kanki.
Ananı bana da bir şey vurdu. Oğlum nereden gideceğiz biz? Oğlum yol yok oyunda, yol yok.
Geri zekalılar, kesme varmış.
Buraya
Niye hiçbiriniz bakmadı ki?
bence elimle kes.
Kesmeyi demin yoktu bu arada.
Ben elimle keseceğim.
Ben kestim bile.
Bu arada demin öyle bir şey yoktu. Düğmeye bastıktan sonra açıldı.
Ah!
Ne, ne oluyor lan?
Oldu.
Karbondioksit yedim.
Buradan gidelim. Yedin mi? Ne yani? Abi hayır ya, yine mi?
En sevdiğiniz kahvaltı nedir? <laughs> Karbondioksit.
Abi hayır ya.
Allah'ım ne olur gidelim artık şuradan ya.
Bir dakika, orada ne var? Lan oğlum bu bizim demin yaptığımız labirent değil mi? Bu çok korkunçtu lan. Arkamızdan geliyor, bir de yakındı başta. O zaman buraya gitmiyormuşuz demek ki. Çünkü buradan geldik. Ne oldu lan?
Başka yere de, oraya gitmeyelim bence. Çıkışa gideriz çünkü büyük.
Biraz buradan çıkacağız işte. Oğlum zaten biz buraya daha önce gelmedik mi? Bu daha önce yaptığımız labirent.
Evet.
Ee,
Önünüzde bir şey yanıp sönüyor. Ne o?
bir şey. Bir dakika.
Değişik bir şey var. Aha asansör. Çıkalım çıkalım ya.
Otur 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 otur. Çık amına kodumu çık.
Allah'ım sonunda ya. Çıkın yukarı.
Abi hayır ya.
Ben yaptım yaptım. Çıkın.
Harbi mi?
Çalışmıyor lan.
Bu duman ne? Çalışmıyor. Ananı sikeyim.
Aa, buradan gideceğiz kesin. Allah'ım sonunda. Görüşürüz. Bir daha görüşmeyiz umarım.
Kanka ama bir de üstümüzdeki katta canavar vardı. Unuttunuz mu?
Hangi canavar?
Ah Murat!
<laughs> Murat'ı öldürmüşler.
Abi
Asansör durmuş tatlıcağımızı korkuşuyorsa aşağıymış.
Evet.
hayatımda yediğim en kötü jumpscare'da çıkıyordum şuradan, önüme atladı. Abi kork.
Ama canavar geliyor sandım bir an.
Bir bakalım ne geliyor.
Alt-
<laughs>
Anam.
Altıma sıçtım ya Mert.
Ama bir şey atıldığını görmedim en başta.
Ay korktum.
Oğlum direkt ben önden gidiyordum. En önden ben gidiyordum.
Ben de arkandaydım da benim önüme bir şey gelmedi ki.
Ben mı böyle? Bir orada, o ses geliyor böyle bir dondum amına koyayım, ar, ar, geri gittim. Kaçacaktım ben canavar geldi sandım, baktım yerde bir adam var.
Beraber ilerleyelim diyorum işte. Herkes korkuyu yaşasın. It's below you.
Yaşadım ama.
Amına koyayım.
Ne diyor? Seni buldum diyor.
Böyle altında.
Altında diyor. Altımızdakini patlattık. Oh shit.
Aga Dok'taki Air Vent'i her şeyi sana gösterecek diyordu, hatırlıyor musun onu? Air Vent'e gidiyoruz şu an.
Aa.
Evet, Kova Prostat lütfen bir, bir saniyenizi ayırıp like atın lütfen. Bakın neler çekiyoruz sizin yüzünüzden.
<laughs> Amınıza koyayım. Ne yazıyor?
Ha. Ha geri geldik. Escape pod'a gideceğiz.
Geri geldik sonunda.
Har canavar al.
Bebeği aldım. yedi tane daha bunları bulacağız bence kanki. yedi tane daha bul diyor çünkü.
Ha yok yok öyle olacak da arkadakileri de yüzde yüz arkadaşlar bir. Escape pod'a gideceğiz.
En başa mı döndük?
Evet oğlum Escape pod'a gideceğiz ya al.
Harbi mi? Bir saniye bekle.
Aa, kod ne kanki?
Escape pod'a aynen.
Uf. Allah'ım. Uf. Bitti lanet olası şey sonunda.
Hayır, çok erken konuştun.
Oyun bitti mi şimdi?
Çok erken konuştun. Boş yapma sonra.
Ya biliyorum da en azından bir ark bitti yani.
Bence kesin Part iki de var diye biliyorum.
Bir
Part iki mi de var mı bu oyunda?
Çıktı.
ark iki var. Chapter iki ama daha çıkmamış. Ananı avradını.
Devam et, devam et.
Yediniz mi onu? Onu yediniz mi?
Yedim. Herkes yedi.
Allah'tan tek yiyen ben değilim. Aa, revi, artık refill diyor. Aynen. Ne rewire. Burası böyle değildi.
Buraya gelmedik.
Burası böyle değildi.
Buraya ilk kez geliyoruz. Aa, bir şey gözüküyor lan burada.
Aa şey şey.
Daha önce buraya gelmedik.
Bizim eşyalarımız zaten biz almadık mı bunları? Bir dakika. Aha. Bir dakika. Fix.
Bu ne? Gün iki yüz yirmi. Cheyenne is not here anymore. Burada değil diyor.
Ee, nasıl yapıyoruz? Burası neresi?
Bilmiyorum. Bir tane bebek buldum ben burada sadece.
Ha orası açılacak, oradan çıkacağız. Şimdi bunu tamir etmemiz lazım. Nasıl tamir edeceğiz?
Ne
Bu ne eksik?
Değil.
eksik? Ha oğlum burada var ya bir tane.
Ama refill yaptık kanka, şimdi refill yaptık.
Ne?
Rewire yapmamız lazım galiba.
Ya bak.
Aha gel gel buldum.
Hayır. Neredesin?
Bak.
Aa.
Aha. Dur ben yapıyorum.
Yap kanki. Ben de başka tarafa bakayım.
Yapsın.
Bu tarafta ne var? Bu taraf bomboş.
Ananı avradını sikeyim.
Anasını sikeyim.
Ne ne ananı sikeyim, canavar geldi, canavar geldi. Ayran. Ana geliyor mu?
Koş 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 yukarı çık yukarı çık yukarı.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ananı sikeyim.
Aa lan canımız varmış.
Hayır. Koşuyorum.
Kanka canımız varmış.
Aa beş tane respawn hakkımız varmış.
Hayır. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Aa! Kaçın.
Kaç. Buraya burada duvar var, ne yapacağım?
Kırın kırın.
Oğlum beş tane hak- hakkımız varmış, çok iyi.
Harika mı? Ya bayağı şanssız galiba şu ölmedik için.
Harbi canavarı bir kere bile görmedik çünkü. En son bir tek en sonunda gördük, bir de sesini duyduk.
Ay.
Aa arkadaşlar aslında ölmedik, bayıldık arkadaşlar.
<laughs> Ben kurtardım arkadaşlar onu.
Ne <laughs> ölmesi ya, bayılmış.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Şimdi ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aa, ışığımız söneceği zaman torch'u kullanacağız. Çünkü turn back now. Geri dön mü?
Okay, görürsek ölürüz o zaman maalesef keep moving forward. Okay.
Arkada niye iki bin on beş YouTuber'ları gibi şarkı var korku videolarındaki gibi?
I keep moving. Abi, abi Steam söndü ya. Yıllardır ilk defa kullanıyorum Stick. Onda da söndü.
Survivor! Dı dı dı.
Please run, it's not safe.
Nigero!
Yegerinde ya.
Nasıl alıyoruz oğlum bunu?
Bir şey buldum.
Eğer ha şunu nasıl alıyoruz? Gelin.
Aldım ben bir şey.
Alın şunu alın.
Aldım. Dı na na.
Açıyorum ben.
Açın.
Ben açıyorum.
Dı dı. <laughs>
Elinden hala açamadım mı?
Uzun sürüyor. Go.
Bet olsa bir tekmeyle açardım.
Aktif ettim. Bebeği aldım.
Escape, leave now. Ne oluyor?
Nereden gideceğiz?
Bilmiyorum.
Buradan buradan.
Takay!
Escape, escape, escape.
Tatakay!
Arkada mı? Oğlum arkada korku müziğinin çalması gerekmiyor muydu burada escape derken?
Ben de müzik çalmıyor şu an.
Ben de çalıyor.
Bende de çalmıyor, bende de çalmıyor.
Ay Hikmet, seni bırakıp gidiyoruz.
Epic havası yok ama koyayım, boşver onu.
Bacakları da yok. Bütün sokmuşlar Hikmet'in bacaklarını.
Aa, canavar geliyor. Anasını sikeyim, canavar geliyor.
Lava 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 lava. Escape. Nereden kaçacağız?
Buradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Geldiğimiz yer burasıydı.
Woo!
Hadi.
Free.
Lan burada ne yapacağız gelip?
Bebeği al, bebeği al, bebeği al.
Videoyu çektiğimiz yer burası.
Aa vent, vent açıyorum.
Aç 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 aç.
Ha ha ha.
kırk dokuz kırk yedi.
kırk dokuz kırk yedi şifre, bilgisayarın şifresi. Büyük ihtimalle bilgisayar şifresi.
Bilgisayar gitmesi lazım bir şekilde.
Nigerin de ya.
Bilgisayar solda mıydı?
Bilmiyorum.
Bilgisayar solda mıydı? Soldaydı.
Soldaydı yani.
Ne ne.
Değilmiş amına koyayım.
Değilmiş.
Yok, buradan düşmüş bu zaten.
Sola, diğer tarafa dönelim, bu tarafa. Bu tarafta da bir şey vardı.
Dönmem lazım.
Bir şey yazılmıyor. Canavarın olduğu yere gitmemiz lazım.
Oğlum burası değil.
Bu dört tane mi bu gerizekalı?
Canavarın olduğu yere gitmemiz lazım.
Bilgisayarın olduğu yer şurası.
Bak aşağı sola gideceğiz oradan sola.
Abi birini feda etmesi gerekecek kendini.
Daha dört canımız var.
Düz mü gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Bir.
Hayır!
Ananı abi. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Şuraya gidelim.
Aa, ne, ne, abi ne görmesi ya, biz körüz aslında seviyorum yani. Devam et. Hikmeti yiyebilirsin, sıkıntı yok abi.
Hikmet'in daha kalan bir şey geliyor. Evet, security room.
Ha, siktir.
Ha, bulduk. G kırk dokuz kırk yedi.
kırk yedi. Dört. Accepted.
Yaptım.
Grant. Access grant. Evet. Hackle.
Şu an kamera var. Kamera, kamera aradayım ben, nasıl çıkacağım buradan? Ha.
Bir dakika bakayım. Nasıl oturuyoruz oğlum? Aha.
Aa lan bir arkasında bir cici canavar var. Aldım, bir tane kaldı.
Ha, bir dakika, buradan canavarı gizleyebiliriz.
İzleyebiliriz de yani. Bakın nereden kaçacağız?
Bakayım ben de bir.
Yani Escape pod'a gitmemiz gerekmiyor mu? Biz oradan kaçmamız gerekmiyor muydu? Canavar geldi diye kaçtık biz oradan.
Peki, tekrar tekrar bir kameraya bakacağım ben.
Tamam, gidelim o zaman.
Bak şu eski.
Kameradan o tarafa baksana. Escape pod boş değil mi?
Aynen şu an boş canavarın nerede olduğunu bulmaya çalışacağım. Şu an hiçbir yerde değil.
Gitmemiz lazım.
Bak kamerada kendimi göremiyorum lan.
Bizi görebiliyor musun?
Evet. Aa, find butonları bul diyor.
Nerede?
Tabii kameraları izliyorum. Ve sonra kanka die alone falan diyor lan. Gidelim, let's go.
Hadi gidelim.
Allah'tan oyunda tek canımız yok var ya, tek can olsaydı söverdim. Oradan kurtulmak imkansız.
Şu an bir tek ben oluyordum kanki.
Yani tek bir kalacak gibi.
Harbi oğlum beni de öldürdü çünkü.
Nereye gidiyoruz?
Es bu taraf.
Bir, bir karar verin.
Burası lan, burası lan, nereye gidiyorsun?
Escape pod burası.
Burası. Mal.
Nasıl?
Heh. Girdim ben.
Ben de girdim.
Girdim. Ne oluyor? Canavarın bakış açısı.
Hayır. Hayır, bizim bakış açımız.
Hayır.
Girdim.
Free.
Ah, ben de girdim. I'm free.
Ah,
Oh.
Sonunda.
Oh.
Sonunda.
Oh be.
Oh.
Bitti.
Hacker olduk.